Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda TradingView'de yayınlamış olduğum indikatör tarama indikatörünü göstermeye çalışacağım. Bu taramaları burada CryptoPy üzerinde zaten yapabiliyorduk. Bunu ek olarak TradingView'de de yayınladım. Burada yayınlamamın nedeni 5 dakikalık, 1 dakikalık zaman dilimlerinde de tarama yapabilmek ve alarm kurabilmek. Web sitesinde 15 dakikadan daha düşük zaman dilimlerinde taramalar yapılamıyor. Bir de şöyle bir durum var. Borsa İstanbul için konuşacak olursak, Borsa İstanbul'da veriler 15 dakikalık gecikmeli geliyor. Bu yüzden de anlık taramalar yapılamıyor. Eğer sizin TradingView'de Pro, Pro Plus üyeliğiniz varsa aylık 1 dolara canlı veri alabiliyorsunuz. Canlı veri aldıktan sonra anlık olarak buradan taramalarınızı yapabilirsiniz. Bunlar için de bunu yayınladım. Şimdi bu indikatöre nasıl erişebiliriz? Buradan indikatörler kısmından, benimki İngilizce olduğu için böyle gözüküyor. İndikatörler kısmından Invite Only Script sekmesinden, yani yalnızca davetle erişim kısmından tıkladığımız zaman BIST indikatör tarama ve alarm, cryptopy Scan Indicators with Alert, bu iki indikatör. Crypto'nunkini açalım. Zaten BIST'teki de aynısı, hiçbir farkı yok. Hemen açtık, geldi buraya. Bunun ayarlar kısmına gelelim. Burada listeler var. Her bir listede 40 tane coin var. TradingView en fazla 40 tanesine izin veriyor. Daha sonra table position dediğimiz tablolar geliyor buraya. Tabloların konumunu ayarlayabiliyoruz. İşte alt tarafta solda, alt tarafta sağda, alt tarafta merkezde şeklinde bunları ayarlayabilirsiniz. Buradan listeleri seçebilirsiniz. Daha sonra indikatörlerimiz var. Daha önceden formasyon indikatörü yayınlamıştım. Orada formasyonlar seçtiğimiz zaman tabloda hangi formasyonlar varsa onlar gözüküyordu. Buradaki öyle değil. Buradaki şuradaki TradingView'deki gibi mesela ben burada ne yapmışım? RSI 21, 30'un altında olanlar ve MACD'de crossover olanlar, yani yukarı kesişim olanları getir. Burada da aynı şekilde onu yapıyoruz. Şimdi onu nasıl yapıyoruz? Şu şekilde. İlk olarak mesela RSI'den başlayalım. RSI'yi seçelim. RSI 14 değeri, bunu değiştirebiliriz. Below altında, above üzerinde, crossover yukarı kesişim, cross under aşağı kesişim demek. Mesela RSI altında neyin? 50 değerini.
RSI değeri 50'nin altında olanları getir diyoruz. Ve MACD'yi seçersek ve diyoruz yeni bir koşul daha ekliyoruz. Bu koşulumuz ne? MACD yukarı kesişim olsun. Burada zero level diyor. Bu da şu demek, sıfırın altında mı üzerinde mi? None seçersek fark etmiyor. Altında veya üzerinde. Above seçersek üzerinde kesişim olduğunda. Below seçersek altında kesim olduğunda. Şu an ben none olarak işaretliyorum. Bunu işaretledim. Şu an hiçbir coin çıkmadı tabii ki. Burada diğer listelere de bakabiliriz ama şu an bakmıyoruz. RSI'yi bu şekilde yapabiliyoruz. MACD'yi de aynı RSI'deki gibi yapabiliriz. Yani aynı tamamen mantık. Bunları kapatıyoruz. Daha sonra aşağıda ne var? Volume var. Volume işaretlediğimiz zaman burada volümün 20 barlık hareketli ortalamasını alıyor. Mesela son hacim değeri 20 barlık hareketli ortalamanın üzerinde mi veya kesişiyor mu? Yani yukarı yönde kesiyor mu kesmiyor mu? Bunu görebiliriz. Burada volume mult diyor, çarpan durumu. Mesela 20 hareketli ortalamayı aldı. Bunun 2 katı, 3 katı, yani son şuradaki son hacim barı, hatta şunu şöyle yapalım. Ayarları açalım. Şuradan 20 barlık hareketli ortalama. Şimdi nereye geliyor? Buraya denk geliyor. Bunu 2 ile çarparsak yaklaşık şuralara gelir. Yani hatta şuradan gösterirsek bu normalde burada 2 ile çarparsak şuralara gelecektir. Şu bar buradaki hareketli ortalamanın 2 katından daha yüksek. Bu şekilde bunları bulabiliriz. Tekrardan şunu ayarı açalım. Şöyle gelelim. Bunu 2, 3. Bunu ne kadar arttırırsanız o kadar daha hacimli mumları bulabilirsiniz. Bu bu şekilde çalışıyor. Daha sonra EMA'larımız var. Bir de SMA'larımız var. Bunlardan mesela birden fazla hareketli ortalamayı koşullandırabiliriz. Nasıl? EMA değerimiz yukarı kesişim olsun. EMA 20, EMA 50 yukarı yönde kessin. Daha sonra şunu işaretleyelim. EMA 50, burayı da 200 yapalım. EMA 200'ün üzerinde olsun. İki tane koşulu ekledik. Bir koşul daha ekleyelim. EMA 100 de EMA 200'ün üzerinde olsun. Bu şekilde ekleyebiliriz. Buraya EMA 5, EMA 6, istediğiniz herhangi bir EMA değerini girersiniz. Ona göre tarama işlemlerini yapar. Bunları da kapatalım. Sonra <clears throat> SMA'lar da aynı şekilde EMA gibi çalışıyor. Aynı mantık. Daha sonra VMA'lar var. Bunlar şu an aktif değil. Onları işaretlemeyin. Onlar için kodlarını ekleyeceğim. Güncellemesini yapacağım. Daha sonra wave trend var. Bildiğiniz gibi wave trend indikatörü. Buradan 10-21 değerleri var. Şu şekilde wave trend'i işaretleyelim. Wave trend Wave trend'in oradaki mavi olan çizgisi eksi 53 seviyesinin altında mı? Yani dipte mi, tepede mi? Bunları bulabiliyoruz. Below altında, yani wave trend değeri eksi 50'nin altında mı, üzerinde mi? Biz bunu above yaparsak ve bunu 53 yaparsak 53'ün üzerinde mi diye şart oluşturabiliriz. Daha sonra mesela crossover var. Eksi, pardon, crossover dediğimiz zaman da yukarı kesişim. Wave trend değeri 53 değerini yukarı yönde kesiyor mu kesmiyor mu? Veya bunu cross under yaparsak eksi 53, pardon 53'ü aşağı yönde kesiyor mu? Yani bir dönüş olmuş mu olmamış mı? Bunları buradan taramasını yaptırabiliriz. Bunu da kapatalım. Burada unutmayın. Mesela biz VM, pardon VM demişim. Mesela şöyle gelelim. Mesela volume seçtik. EMA seçtik. EMA 2 seçtik. Bu üçünü sağlayan koşulları getirir bize. Şimdi bunu seçtik, bunu getiriyor, bunu da getiriyor, bunu da getiriyor değil. Üçünün sağlaması gerekiyor. Bu şekilde işliyor sistem. Wave trend'i de gösterdim. Daha sonra tdoji. Bu bizim grupta olan bir arkadaşın indikatörü. Biz bunun taramasını da buraya ekledik. Daha kolay tarama yapabilmek için. Burada işaretlediğimiz zaman green diyor. Hatta indikatör de şöyle. İndikatörümüz bu. Buradaki green değeri şöyle gelelim. Aşağıya inelim. İşaretlemiştik. Şurada sıfırın altında yeşil yakanları gösteriyor. Red değeri sıfırın üzerinde kırmızı yakanları gösteriyor. Crossover şuradaki bu renkli çizginin şu siyah gri çizgiyi yukarı yönde kesmesini gösteriyor. Crossover'da renkli çizginin gri çizgiyi aşağı yönde kesmesini gösteriyor. Bu da bu şekilde taraması yapılıyor. Sonradan xtrend indikatörü. Çoğunuz bu indikatörü biliyorsunuzdur. Şöyle gösterelim. Xtrend. Pardon, olmadı. Xtrend. Diğerlerini bir kapatalım şöyle. Evet. Bildiğiniz gibi bu xtrend indikatörünü çoğu kullanıcı biliyordur. Bu xtrend indikatörünü de buraya ekledik. Bunda taraması nasıl yapılıyor? Şu şekilde. Aşağıya inelim. Biz bunu işaretledik. Buy ve sell durumu var.
Şu mavi oluşum olduğu zaman, yani şu mavi ok oluştuğu zaman onları gösteriyor. Şuradaki turuncuyu da sell olarak gösteriyor. Sell seçersek buradakileri gösteriyor. Şimdi bu taramaları bu şekilde yapabiliyoruz. Tarama yapmak biraz çok mantıklı olmayabiliyor. Çünkü onu beklemek falan orada biraz sıkıntı. Onun için alarm kurmamız lazım. Şimdi mesela en basit ifadeyle şuradaki buy verdiği zaman buraya yeni şeyler ekleyeceğim. Yani yeni koşullar ekleyeceğim. Şu an bu başlangıç seviyesinde bir tarama diyebiliriz veya alarm diyebiliriz buna. Liste 1 için alarm kuracağız. Alta geldik. Buradan Xtrend'i işaretledik. Buy'ı seçtik. Yani al durumunda olanları getirecek bize. OK diyoruz. Şimdi biz bunu TradingView'de alacağız alarmı. Telegram'da değil. Ben daha önceden Telegram'a buradaki alarmları nasıl alabileceğimiz ile ilgili video çekmiştim. O videoyu izleyebilirsiniz. Buradan add alert diyoruz. Buradan show up diyebiliriz. Notify in app. Bunu işaretlersek telefonumuzda mobil uygulama varsa oraya bu şeyler gelecektir. Bildirimler gelecektir. Settings'e gelelim. Create dersek 15 dakikalıkta Xtrend indikatöründe yukarı yönde olanlar için liste 1 coinlerine alarm kuruyoruz. Create dedik, alarmı kurduk. Şimdi liste 2 coinlerine kuralım. Eğer pro üyeliğiniz varsa TradingView'de 20 tane alarm kurabiliyorsunuz. Bu şekilde 5 tane alarmı kurabilirsiniz. Mesela 5 dakikalıkta işlem yapıyorsanız o şekilde kurabilirsiniz. Dediğim gibi ben yeni filtreler ekleyeceğim. Ona göre, yani yeni şartlar ekleyeceğim. Ona göre daha kapsamlı alarmlar kurabileceksiniz. Liste 2 seçtikten sonra OK diyoruz. Buradaki alarmımız kuruldu. Daha sonra da add alert diyoruz. Burada alarm oluştur falandır muhtemelen Türkçe versiyonunda. Liste 2 için de alarm oluşturuyoruz. Bu şekilde liste 3, liste 4, liste 5 için alarmlar oluşturabilirsiniz. Şimdi bunu kapatalım. Buraya gelelim. Invite only scripts. BIST indikatör tarama ve alarm. Bunu açalım. Yine de burada da yani farkı ne buradan? Bunun farkı tam olarak şu. Daha önceden hisseler eklenmiş oluyor. Tek tek eklemek zorunda kalmıyorsunuz. Burada mesela 8 tane liste var. Yani tamamını da ekleyemedim buraya. Yani 500 küsur hisse var. Benim eklediğim 300 tane falan. Ekleyebildiğim daha doğrusu. Çünkü daha fazlasını izin vermiyor. Hata veriyor. Bu yüzden de mecburen bu kadar hisse ekleyebiliyoruz. Ya zaten 300 tane hisse de bu en fazla işlem yapılan hisseler oluyor genellikle. Yani trade yapacaksanız bunlarda trade yapmak daha mantıklı oluyor açıkçası. Mesela buradan da yine X trendi seçip Yine liste 1 seçip hatta xtrend demeyelim burada. Bunu kapatalım. Mesela ema diyelim. EMA'yı seçtik. 20-50'yi yukarı yönde kestiği zaman gelsin. Bunlara above veya altında veya üstünde işaretlemeyin alarm kurarken. Çünkü çok fazla alarm alırsınız. Bu da pek mantıklı olmuyor. Kesişimlerde alarm olmak daha mantıklı. Tamam diyelim. Daha sonra buraya gelelim. Add alert veya alarm oluştur. Biz hisselerindeki liste 1 için alarmı oluşturuyoruz bu şekilde. Oldukça basit. Dediğim gibi burada Telegram Chat ID diye bir alan var. Burası bildirimleri Telegram'a almamızı sağlayan bir bölüm. Formasyon daha önceden yayınladığım formasyon indikatörü videosunda bunu nasıl yapacağımızı anlatmıştım. O videoya bakarsanız oradan nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Eğer yapamazsanız bana da mesaj atabilirsiniz. Ben bunları nasıl yapılacağı ile ilgili size yardımcı olurum. Bu indikatör de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.